Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle beraber benle kardeşim arasında yarışma çıkıyoruz. Yarışmamızda şu gördüğünüz şeylerden 4 renk var. 2 dakika boyunca o iki renk ayıracak. Ben iki renk ayıracağım gözlerimizi kapatarak. Ve 2 dakika içerisinde kim rengini bitirirse 100 TL ödül var. Ve bu 100 TL ile BİM'e gideceğiz ve istediğimizi alacağız. Hadi şimdi yarışmamıza başlayalım. Önce dökelim. Döktük. Bunu buraya koyalım ve karıştıralım. Tamam. Şimdi gözümüzü kapatıyoruz ve seçiyoruz.
Ben
Yavaş. Tamam. Turuncu. Yeşil. Sıra bende arkadaşlar. Turuncu çıktı. Yeşil. Sarı.
Sarı.
Sarı. Turuncu. Yeşil. Turuncu. Turuncu yine.
Hadi Zahide hadi.
Tamam, pembe.
Sen de bir yapıyor. Hayır. Hayır. Hayır.
Şimdi başlayalım. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Bitirdim arkadaşlar ve 100 TL'mi aldım gördüğünüz gibi. Çok geç kaldı. O yüzden hadi şimdi BİM'e gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi 3 tane bu sütlerden alıyorum. Çünkü ben kazandım. Bir tane kola alalım. Şöyle. Gidelim. Kalpli kek alalım. Bunlar
Annem.
Hadi gidelim. Bunu da alalım. Kardeşim için. Bir de kraker alalım. Bir tane. Tane. Bundan da bir tane. Bir tane alalım. Burada işimiz yok.
Hadi alalım.
Tamam. Hadi gidelim.
Su da var mı? Suyu direkt alabilirsin abla oradan. Poşet alacak mı?
Evet arkadaşlar, şimdi eve geldik. Eve aldığımız eşyalar 100 TL çıkmadı. Daha fazlası çıktı. Çünkü kardeşime de bir şeyler aldı. Şimdi gösterelim. Önce bir küçük boy bir tane kola aldım.
Sonra böyle küçük boy kardeşime kola aldım.
İki tane kola var.
Sonra baharatlı çubuk kraker. Marshmallow. Kalpli kek. Acı çubuk kraker. Patlamış mısır. Acı çubuk kraker.
Şu
Kek. Yine acı çubuk kraker. Sonra balık şeklinde krakerler aldık.
Yok. Başka.
Bitti. Bir de 3 tane süt aldık. Ve bundan 2 tane aldık. Bir tanesi kardeşim yedi, bir tane de ben yedim. O yüzden onları göstermedim. Çünkü yok, yedik. O yüzden bunları aldık. Buraya kadar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Sizleri çok seviyoruz. Abone olup like atın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.